Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Sesimden ya da yüzümden anladığınız gibi yeni uyandım, yataktan kalktım, yatağımı topladım. Ee, mutfağa geldim ve tripodu elime alıp YouTube videosu çekmeye karar verdim. Bugün de bayağı işte aklımda planlar kuruyorum, şunu yaparım, bunu yaparım diye. Tabii Allah'ım izin verirse. Ee, salon halısını ve mutfağın halısını dışarıda yıkamak istiyorum. Malum e, Ramazan'da geliyor, Ramazan bayramı derken e, kalabalık oluruz, misafirlerimiz gelir diye hani temizliğimi şimdiden yapmak istiyorum. Ama pazartesi e, ve perşembe günü annemle kararlaştık, oruç tutuyoruz. Bu üç aylarda, mübarek aylarda oruç tutmaya çalışıyoruz. E, bugün de perşembe, aslında siz bu videoyu cuma günü izleyeceksiniz. E, Perşembe niyetliyiz, oruç tutuyorum. Annem diyorum hani sen de bana yardım et, e, beraber. Az önce size konuşurken telefonum çaldı ve konuşmam yarıda kesildi. E, temizlik yapmaya başlayalım güneşte kaçmadan. E, halımı dışarı atayım. Ve iki tane halı var, yani gözümü korkutmak istemiyorum. Ama niyetli olduğum için de birazcık kendime de güvenemiyorum. Allah'ım Rabbim e, kolaylığını verir inşallah. E, başlayalım. Annem de inşallah yardım eder bana. Çünkü salon halısı bayağı büyük. Bir önceki videolarda, halı yıkama videolarımda e, biliyorsunuz. Eğer izlemediyseniz altta linkte bırakacağım. E, halı yıkama, soğuk suda halı yıkama. Diyorum ablalarım halı yıkayacağım falan. E, kuzenlerime diyor ki soğuk soğuk suda, hani soğuk hava nasıl yıkayacaksın? Ama güneş vuruyor. E, güneş vuruyor ama soğuk, e, su soğuk. E, bakalım ya iki tane halımı yıkarsa sürekli yatıyorum kalkıyorum, halılarımı görünce e, sinirlerim bozuluyor ve evde yaptığım temizlik hiç içime sinmiyor. Başlayalım o zaman.
Halı bir müddet böyle bekleyecek. Ee, annemin işi var. O gelene kadar biz de o camı silelim. Size camının pisliğini göstereyim. Hiç silmemiş gibiyim. Ee, asla temizlik yapmıyorum. Bu camı hiç silmiyorum. İki haftada bir de silmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Çamur yağmış resmen ya. Rezalet. Arkada da en sevdiğim şarkı Gül Ahmet'im çalıyor. Bu aralar mutfaktayken, iş yaparken hep ilahi dinliyorum. Ee, e, bundan sonra da dinlerim diye sanıyorum. Çünkü maneviyatımı, içime huzur veriyor. Maneviyatımı da yükseltiyor. Ölümü daha çok hatırlıyorum. Siz de öyle yapın. E, maneviyat olarak da birazcık zayıfsanız ilahi dinleyerek, e, başka şeylerde dualar falan dinleyerek e, maneviyatınızı yükseltebilirsiniz. Burada da en sevdiğim e, çiçeklerim var. Dikenler tacı. Orada da büyük yapraklı çiçeğim. Onun adını bir türlü öğrenemedim. Çok güzel açmış. Şimdi camı silmeye başlayalım. Oturdum birazcık dinleneyim. Ee, su çok soğukmuş gerçekten. Ee, halı, halıyı ıslattıktan sonra yalın ayak halının üstüne bastım ıslak zemine. Suyla temas etti, ayağım dondu soğuktan. Terlikle yıkıyorum. Terliği giydim. Öyle yıkıyorum halıyı. Asla öyle e, yıkayamam, hasta olurum. Zaten hasta olacakmışım gibi hissediyorum. Dün akşam öksürük, birazcık e, kötüydüm. Hala devam ediyor. İlaç aldım ama işe yaramadı. Öyle bakalım ya. Allah'ım sen kolaylık ver ya Rabbim. Rabbim ya şu iki halı, başka bir şey değil. <laughs> İki halıyı yıkayayım. Günü bitireceğim. Sonra bir şey yapmayacağım.
Annem bana yardım etti. Halıyı kaldırdık. Halı içindeki suyu çıkartıyor, pis suyu. Şimdi annem inekleri yedirmeye gidiyor. Su içirecek onları, hortumu aldı. Halam burada patates ekiyor. Şuradan göstereyim size. Ondan sonra şurada da hava yengem var. Amcamın eşi patates koyuyor. Tam göremiyorum onu. Heh, evet şurada.
Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling Keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime.
E, namazımı kıldım. Misafirim geldi. Nurşen çekeyim mi seni? <laughs> Bu misafirlerim hiç çekilmek istemiyor ya. YouTube'a hiç çıkmak istemiyorlar. Dışarısını göstereyim size. Kapının önünü bir güzel yıkadım. Halılarımı da şöyle serdim. Şöyle kenardan da Nurşen'i göstereyim size.
We ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down. My head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping.
Yerlerini bir güzel e, sildim. Süpürdüm, sildim. E, şöyle örtüm var. Halı kuruyana kadar kapının eşiğine sereyim. Mutfağı da aynı şekilde süpürdüm, sildim. Şu viladayı balkona götüreyim. Buranın yeri e, kurudu. Derin dondurucu ileri doğru itemedim. E, bir kere itmeye çalıştım. Resmen kollarım koptu. Keşke itmeseydim. Böyle çok e, içeride kaldı. Halı da e, gitmedi ileri doğru. Şöyle kenarda kaldı. Bu halı da yıkanması gerekiyor aslında. Böyle göründüğü gibi değil. Ya da ışıktan dolayı mı öyle anlayamadım. Bu halının yıkanması lazım. Aynı şekilde bunun da yıkanması gerekiyor ama o kadar çok yoruldum ki iki halıyı nasıl yıkadım bir ben bilirim. <laughs> Annem de yardım etti. Şöyle kapıyı da kapatayım.
Terliğimin teki yok. Galiba yumak götürdü. Aferin sana kızım. Nerede terlik? Sevgili takipçilerim, eğer benim gibi niyetli, oruçlu olduğunuz zaman sakın e, temizlik, ağır temizliğe girişmeyin. İki tane halı yıkadım. Kollarımı kaldıramıyorum, omuzlarım. E, o derin dondurucuyu keşke itmeseydim. O kadar pişmanım ki kollarımdan. Kollarım şu an asıldı yani kendi hallerinde. Mutfağa girdim. Ben biliyordum zaten şu iftar yemeği bana kalacak. Düşündüğüm gibi de oldu. Annem patates ekmeği de bitirmedi. Üstelik beni patates ekmeği de istiyor. Yani yemek yapacağım. Henüz ikindi namazını da kılmadım. Namaz da kılmam gerekiyor. Çok yoruldum. Bir de patates ekmeği yardıma gideceğim anneme. Oo, <laughs> annem çok bekler. Öyle bayağı yoruldum ve acıktım da. Allah'ım sen affet. Yani e, yine olsa yine tutarım. Bugün dedim ki Melek oruç mu tutayım yoksa halıları mı yıkayayım? Hani şey demedim. Tabii ki de oruç, orucumu da tuttum. Halımı da yıkadım. Allah gerçekten bir kolaylığını veriyor ve kolaylık da verdi. Bitirdim. Yani aklımda olanları yaptım çok şükür. Şimdi yemek yapmaya başlayalım. Dedim çok beklersin ama gerçekten ben de çok beklerim. Tıpış tıpış bahçeye gidiyorum. Anne! Aslında burası bizim yerimiz değil. Ee, Nazmiye halam var. Nazmiye halamın e, bahçesini ekiyoruz. Şu an Almanya'da. Bize söyledi eker misiniz diye. Annem de ekiyor işte ona. <coughs> Az önce bir öksürük tuttu beni. Burayı annem ocak yapmış. Şuraya da patates koyup kazıyormuş. Kazıyor. Patatesleri koydu böyle teker teker. Kapatıyor sonra kazmayla üzerlerini. Şöyle e, dondurucudan palamut çıkarttım patatesle. Sobanın fırına atacağım. Ekşili gibi bir şey yapacağım. Yanına da çorba, e, pilav yaparım. Karar veremedim. Şunu şöyle Balıklı güvecimi hızlı bir şekilde yaptım. Hızlandırma çekemedim çünkü hafıza kartım, telefonun hafızası dolmuş. Size böyle göstereyim. Domates koydum, e, limon koydum. Balıkları da üç parçaya bölmüştüm. Üzerine pul biberi e, ve azıcık da salça koyup e, soğanını koyup sobanın fırınına koymaya götürüyorum şu an. Mutfağımı hızlı bir şekilde topladıktan sonra annem, babam ve e, bana kahve yaptım. Şöyle kahve almıştım. Latte, sütlü kahve. Alman çikolatası getirmişti Ayşe abla. Teşekkür ediyorum Ayşe abla tekrardan. E, bizimkilere yanında servis edeceğim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, inşallah e, sonuna kadar izlemişsinizdir. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Ortada bırakanlara da e, teşekkür ediyorum. Zaten e, ortada bırakanlar bu son videoyu görmeyecek. Sizleri seviyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.